Evet, sevgili canım ciğerim öğrenciden bir tanesi de bize e, zamansız yere bir sıcaklık sorusu gönderdi. Hemen deneyelim soru çözmeyi. M kütleli su bulunan kaba üç M kütleli buz atıldığında diyor. E, ısı denge sağlandığında su kütlesi iki M olduğuna göre diyor. Demek ki buzun tamamını eritememişiz. Ama kim kimi yemiş? Su buzu yemiş. Şimdi o zaman beklemiş buz. E, sıfır santigrat dereceye geleyim. E, T sıfır T arasında su buza ısı veriyor. Buz ısı alıyor ve e, sıfır santigrat dereceye çıkarıyor. Ve sonra hal değiştiriyor. Su sıfır santigrat dereceye kadar düşmeli ki sistemdeki üç M kütleli buzun tamamını eritememiş. Bakın iki M kütleli e, su olduğuna göre M kütleli buzunu eritmiş. Yani kapta su ile buz e, şu an e, denge durumunda kaldığına göre onların denge dur- durumunda kalabileceği tek sıcaklık neydi? sıfır santigrat dereceydi. Burada hal değiştiren kim? Buz hal değiştiriyor. Burada ne yapıyor buz? Buz sıfırın altında sıfıra gelmeyi bekliyor. Burada da her ikisi de sıfır sıfırda. O zaman sıfır T e, aralığında buz ısı almıştır. Evet, sudan ısı almıştır. Doğru. T iki T arasında su ısı vermiştir. Evet. E, yani eritebilmesi için e, dışarıya ısı vermesi gerekiyor. Kaptaki denge sıcaklığı sıfır santigrat derecedir. Evet, bu da doğru. Yani cevap bir, iki ve üç olacak.